Günaydın.
Günaydın.
Sabahladın mı?
Hem de ne sabahlamak ya. Bilişimin gülüyle.
Niye taktın bu Emre'ye?
He, ben takmadım ya. Takmak değil yani. Öyle huy işte, ne yapayım? Yani öyle takılacak birilerini arıyorum. Emre olmasa giderim başka birini bulurum. Çağırırım Muhammed'i, ona takılırım yani bir şeyler.
Hayret, Gamze'ye takmadın.
Gamze. Gamze iyi ya. Onda başka bir şey var.
Nasıl başka?
İşte bileyim, düzgün, saygılı. İşini yapıyor kız.
İyi hadi iç kahveni. Ee, sabahlamana değdi mi bari?
Allah yaradı gibi. Uf, kaskın izini bulduk galiba.
Nasıl?
Vazgeçsek artık komiserim.
Emre, bütün gece burada seninle takılmak benim de hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok.
Ya ne olur komiserim, en azından gidip bir iki saat uyuyalım.
Bu kaskın nereden geldiğini bulana kadar gitmek yok Emre.
Neredeyse bütün forumlara baktık. Yok işte.
Ya nasıl yok ya? Nasıl yok? Nereden alındı bu kask? Nereden geldi? Gökten düşmedi ya. İlla çıkacak bir yerden.
Peki ya buna ne diyeceksiniz?
Bulduk mu ya?
Öyle gözüküyor.
Hemen aradım ilanı veren adamı.
O saatte yapma Selim ya.
Dahasını da yaptım. Aldım merkeze getirdim.
Ve hiç uyumadın.
Şimdi siz geldiğinizde uyuyordum işte.
Ne kadar?
Kaçta geldiniz buraya?
Sekiz.
Sekiz, altıda yattım. Altı, yedi, sekiz, iki saat uyumuşum işte yani. Yeter bana o zaten yani.
Adamı sorguladın mı?
Sizi bekledim.
İyi, ben konuşurum. Sen dinlen biraz.
Olmaz. Bu iş bitene kadar dinlence yok bana.
İnan Şeker, otuz beş yaşında, kaskı satan şahıs.
İnan Bey, kaskı nereden buldunuz?
Bir tanıdığımdan aldım.
Lan bana bak. Adam gibi konuş. Ne demek bir tanıdık? Kim?
Suç mu bu?
O kask soruşturduğumuz bir cinayette bir numaralı delil.
Ne?
Şimdi adam gibi anlatsan iyi edersin. Hadi.
Yoksa cinayetten tutuklanmayı mı tercih edersin?
Bir adamım var.
Ne adamı?
Ara sıra bana bazı mallar getirir. Ben de internetten satar, ona da payını veririm.
Ha, çalıntı mal satıyorsunuz yani.
Çalıntı mı bilmem. O getirir, ben satarım.
Ulan neyini bilmiyorsun lan? Çalıntı işte basbaya.
Adamın adı ne?
Şükrü. Çingene Şükrü diyebilir herkes.
Peki kaskı ne yaptın, duruyor mu sende?
Biri satın aldı.
Kim?
Bilmem.
Bak benim sabrım taşıyor, haberin olsun.
Vallahi bilmiyorum komiserim. Mail atmış. İsmi yoktu. Taksim'de buluştuk.
Alan kişiyi tarif edebilir misin?
Uzun boylu, kumral. yirmi yirmi beş yaşlarında genç bir çocuktu.
Bundan on yıl önce emekli polis memuru Tom Lane, nokta com internet sitesini kurarken de o getirir ben satarım, nereden bulduğunu sormam demişti. Getiren polislerdi. Yasalar emanetteki ıskartaya çıkmış, bulunmuş, unutulmuş, el konmuş ve sahibi tarafından geri alınmamış eşyaların belli aralıklarla açık arttırma yoluyla satışını öngörmekteydi ve kurulan site bu işi kolaylaştırmayı hedefliyordu. Kar Polis Emeklileri Vakfı'na gidiyordu. Sistem öylesine başarılı oldu ki bu imkandan sadece polis değil, diğer resmi dairelerin yanı sıra belediyeler, havaalanları, araç kiralama şirketleri gibi çok farklı kurumlar da yararlanmaya başladı. Satışa sunulanlar arasında hırsızlık malları da var. Pırlanta yüzükten helikoptere, akla gelecek her şeyin bulunduğu sitenin geçtiğimiz yılki karı otuz beş milyon dolardı.
Emre Bey adresine ulaşmaya çalışıyor adama.
Umarım bulur. Elimizdeki en iyi ipucu bu.
Şu çingeneyi de aldırttım merkeze.
Gözlerin kan çanağına dönmüş. Sen otur dinlen biraz, ben konuşurum.
Yok ya, iyiyim ben böyle.
Ne diyorsam onu yap.
Şükrü Koşucu, on dokuz yaşında.
Yok komiserim, ne çalıntısı? Allah için öyle taraklarda bezimiz yoktur bizim. Çöpleri ayıklar, ekmeğimizi çıkarırız evelallah.
Kaskı nereden buldun?
İstiyor komiserim, gökten kucağımıza düşmüştür.
Nasıl yani?
Yemin ederim komiserim, doğru söylüyorum. İlabaşta çocuklara sor.
Ne zaman vereceğim oğlum sen benim paramı?
Kaçtık mı lan? Öderiz ebet.
İki ay oldu hala ödeyeceksin ha.
Ver lan şunu.
Dur oğlum be.
Ben almadım be şarabı. Vermiyorum.
Babanın şarap çanağına.
Ver be.
Lan neyi paylaşıyoruz?
Allah.
Allah.
O ne lan?
Nereden geldi be?
Kasktır bu.
Kim attı ya?
Pahalı mı? Bak bakayım. Kim o be? Okuturuz acı onu al al. Vallahi.
Vallahi satarız be.
Nerede oluyor bu olay?
Köprünün altında, otobanın oradadır.